Uzun zamandır adam karısının ilgisizliğinden şikayetçi ki karısını bir psikoloğa götürüyor. Güzel ve genç psikolog genç güzel kadını odasına alıyor ve başlıyor sormaya. Diyor ki hanımefendi sıkıntınız ne? Öğrenebilir miyim? Kadın başlıyor anlatmaya. Psikolog bey diyor. Şimdi diyor sabahları diyor erkenden kalkıp işe gittiğimde taksiye biniyorum. Cebimde param yok. Taksici ya parayı verirsin ya da tabii doğalında ben de yadayı seçiyorum. Neyse iş yerine varıyorum. Patron kapıda gözleri çatık beni bekliyor. Bir daha böyle işe geç kalırsan seni işten atarım ya da ben yine yadayı seçiyorum. Akşam oluyor eve dönerken kapıda kirayı ödeyemediğim ev sahibi. Ya kirayı ödersiniz, evden çıkarsınız ya da diyor ben yine yadayı kabul ediyorum. Yani anlarsınız ki akşam eve geldiğimde kocama hiçbir şey kalmıyor. Ben de doğalında kocama ilgi gösteremiyorum. Psikolog pis pis gülerek kadına diyor ki ya bu anlattıklarımı kocanıza söylerim ya da.